Temel Bilgi Teknolojileri 2 dersi Ünite 8, günümüzde bilişimin stratejik teknolojileri ile ilgili bir soruya bakalım. Büyük veri yaklaşımında aşağıdakilerden hangisinin önemi yoktur? A. Verilerin yapısı. B. Verilerin ne kadar eski olduğu. C. Verilerin işlenme hızı. D. Kurumun bu verilerden elde etmek istediği fayda. E. Verilerin büyüklüğü. Büyük veri yaklaşımında verilerin yapısının, yani veriler yapısal mı, yapısal olmayan veri mi, verilerin işlenme hızının, verilerin büyüklüğünün ve kurumların verilerden elde etmek istediği faydanın önemi vardır. Verinin ne kadar eski olduğunun ya da daha genel anlamda verinin kaydedilme zamanının ise büyük veri yaklaşımında önemi yoktur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkıdır.